Apple Vision Pro'yu hiç çıkartmadan yirmi dört saat hayatta kalmak. Oğlum insanlar ne kıl olmuştur ya. Ben dışarıda Apple Vision Pro ile gezen birini görsem var ya. Ya bir şey yapmam da yani. Lan mal mı lan bu derim de.
Herkese merhaba Webtekno takipçileri. Bu Vision Pro, yani Apple'ın yaklaşık bundan bir yıl önce duyurduğu ilk karma gerçeklik gözlüğü.
Bir yıl oldu mu lan?
Başıma takınca ellerimle kontrol edebildiğim ve çevremle etkileşime geçebilen gelişmiş bir bilgisayar. Birazdan onu kafama takıp önümüzdeki yirmi dört saat boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Elimden geldiğince de çıkarmamaya özen göstereceğim. Bakalım gerçekten de geleceğin teknolojisi
Markalar çok tembel bu konuda. İsteseler çok iyi ürün yerleştirirler yayınları. TikTok'a reklam vermeye bile zar zor ikna oldular. Ya gene platform kazanmıyor bu durumdan ama ee, anca
İki ay bahsi agrimistir. Videodan sonra.
büyük ihtimalle. Ya markalarda şöyle bir sıkıntı var. Türkiye'de en azından. Çok şey medya kafasıyla yaklaşıyor hala. Televizyon reklamı gibi mesela. Ben bunu çok yaşıyorum. Sponsor vesaire geldiği zaman. Garip garip isteklerde bulunuyorlar. Hani en basit örneği hani küfür var, vermeyiz reklam gibi. Abi bu adamı izleyenler böyle izliyor ki. Bu adamı izleyen böyle izliyor. E sen marka yüzünden küfür ettirmeyecek. Küfür en basit örneği, yani en anlaşılabilir. E küfür ettirmeyeceksen bu adam kitlesi daha da sevmeyecek ki seni. Anladın mı? Ya da belli bir şeyler dedirtmeye çalışıyorlar sürekli falan. Ya bırak da bir yani nasıl yapacaksa yapsan. Tamam öyle o kadar belli bir isteklerin olur. Ya bilmiyorum abi.
geçebilen gelişmiş bir bilgisayar.
Annesi izliyordur. Markanın mı?
Birazdan onu kafama takıp gördüğüm tüm özelliklerden de faydalanmak istiyorum. Bu sorunun cevabını sadece ben değil, deneyimlerimden yola çıkarak sokakta sizler de vereceksiniz.
Ee, biz sponsorluk için geldik ve annemiz izliyor. Küfür etmezseniz.
O halde başlayalım. Şöyle cihazın arayüzü de karşıma geldi gördüğünüz gibi. Şu anda
Ya ben Apple Vision Pro'nun bilgisayara bağlanamadığını öğrendiğim an, yani çıktığı ilk zamanlarda yıkıldım abi. Ya oyun oyun oynayamadığım bir V R amına koyayım.
Anne basardım demek için küfür etmeni istemiyor.
Ya V R'ın V R'ın gerçekten en çok e, işe yarayan kısmı oyundur büyük ihtimalle. En heyecanlı kısmı.
saat tam
Yani geleneksel medyadan çıkanlar Insta abi evet Instagram reklamları da öyle ya. Instagram reklamları da çok ya. Ben mesela Instagram'a e, real meyal reklamı hiç almadım.
Denk gelmedi yani, genelde çok kabul etmiyorum öyle. Yani yayın olsun, YouTube olsun falan diyorum sponsorluk gelince, ama Instagram reklam vermek istediği zaman firmalar bildiğin böyle kağıttan okumanı istiyorlar, sonra mırın kırın yapıyorlar hep.
Olarak bir hatta bir dakika geçmiş arkadaşlar. Yarın saat bire kadar bu gözlük benim gözümde olacak ve siz bu süre içerisinde neler yaptığımı görmeye devam edeceksiniz. Sıradan bir Türk insanı gibi yaşamaya çalışacağım. İşte gündelik aktivitelerim var.
Han Kanal really bought Apple Vision.
Tabii bazı kurallarımız var. Kural bir, herhangi bir <laughs> sağlık sorunu yaşamadığım sürece bu gözlük benim gözümde kalmaya devam edecek. Kural iki, herhangi bir teknolojik cihaz kullanmamaya çalışacağım. Buna telefon da dahil.
Çok ironik ya, Apple Vision kullanıp Apple'sız Apple Vision kullanmak.
Kural üç, bir yapılacaklar listemiz var ve video boyunca bu listenin dışına çıkmak yasak. Ancak Vision Pro'nun şu kabloyla bağlı olan şuradaki bataryası ne yazık ki sadece iki buçuk saatlik kullanıma yetiyor. Yani yirmi dört saat boyunca bu cihazın benim gözümde hiç kapanmadan dayanabilmesi için aynı anda bunu da sürekli şarjda tutmamız gerekecek.
Ya çok
O yüzden bu video boyunca bana çok fazla powerbank lazım oldu.
korkunç duruyor gözler.
Bunlar Bezos'un yüksek hızda şarj imkanı sunan powerbankleri. Peki biz bunları nereden aldık? Beymen nokta
Apple da çok sert girecek ama oyun endüstrisine kendi oyun V R'ını çıkarabilir üç dört seneye. Hmm. Ya bir Apple V R'a girecek zaten, belli. Bu böyle bir
com'dan
teknoloji şeylerinin bir gazını almak için yaptıkları bir alet büyük ihtimalle.
Beymen artık giyim dışında binlerce teknolojik ürün, oyunlar, spor, outdoor ürünleri ve hatta müzik aletleri de bulabileceğiniz bir alışveriş sitesi. Hatta ürün çeşitliliği o kadar fazla ki Vespa motorlarına, Seabob gibi deniz skuterlarına bile ulaşabilirsiniz.
Sponsorlu. Okey. Beymen'den deniz scooter'ı.
Yani artık internette bir ürün ararken göz atabileceğiniz, ilginç ve sıra dışı ürünler de bulabileceğiniz yeni bir adresiniz var. Bu videoda kullandığımız powerbankleri de biz
Ben böyle teknolojik bir şey aratınca Beymen geliyordu. Ne alaka? <laughs> Bakayım diyordum.
Beymen nokta com üzerinden sipariş verdik söylediğim gibi ve kısa sürede elimize ulaştı.
<laughs> Bakmıyordum mesela.
Şimdi Vision Pro ile yirmi dört saat geçirmek videosuna başlıyoruz. Listenin ilk sırasında çalışmak var. Dışarı gideceğiz, bir kafeye <laughs> Tuhaf gözüktüğünü biliyorum, kusura bakmayın. Mide koruyucu almak istiyorum ben.
Apple Vision Pro ile Gaviscon alma.
Evet, M serisi MacBook varsa ve Vision Pro'nuz varsa şöyle bir imkanınız oluyor. Bilgisayarı açtım, gördüğünüz gibi şifreyi girdim. Yukarıda gördüğünüz gibi bağlı MacBook'umun ekranı sadece boyutta ve buradaki ekranı Apple A K'lık çözünürlükte monitör getirdi arkadaşlar.
Direkt bağlanıyorsun, ekran geliyor. Bunları biliyoruz ya. Güzel işler. Ama alet üç yüz bin lira mıydı? yüz bin lira mıydı?
Ve bir FaceTime yapalım.
O detayı unutmamanız lazım.
Selam. Evet, üçünüz de yan yanayken üçünüz de aynı anda FaceTime'a
Ne kadardı ya? Yoktu ki. üç bin dolar da aynen yüz bin lira. Direkt şey hesapladım işte, yuvarlayıp.
bağlandım.
üç yüz bin de iyi sallamış ama üç yüz bin lira.
Tepkilerinizi görmek için yaptım bunu.
Scooter parası. yüz K, yüz K.
Deli saçması bir şey bu ya. <laughs> İnsan kafayı yer. Evet gençler, ne oldu? Bit pazarı videosu yetişiyor mu bayrama? Giriyoruz değil mi ona? Melih de iOS on sekizi çekmiş.
Çekmedim aslında. Şey yeni bitti güncelleme.
Öyle işte. Bakın başka.
ara powerbankleri kullanarak geldiğimiz durum şu: yüzde yirmi iki şarjımız kaldı. Buradan
Oha lan, çok çabuk bitmiş ya bu arada.
çıkış yapıyorum ve listemizdeki ilk maddeyi onaylıyorum. Şimdi sokağa çıkıyoruz ve Webtekno takipçileriyle görüşeceğiz. Daha önce hiç merdiven inmemiştim. Şimdi deneyeceğim çünkü tam kör noktaya geliyor. Muhtemelen sizin gördüğünüz ekran kaydı öyle değil ama bu merdiveni bu gözlükle inmek oldukça bence tehlikeli. Yani iki yüz yetmiş derecelik bir görüş açım varsa gündelik
Aynin yaptığı yüzler gibi çok korkunç.
Allah Allah.
hayatta şu anki vapur iskelesine.
Evet evet.
N F C var mı? Deneyeyim mi böyle? <laughs> Bu videonun hastanede bitmesinden korkuyorum. Çünkü vertigo artı deniz tutması. Hadi bakalım hayırlısı. Bilen bilir, bilmeyenler için dünyanın neresindeyiz onu göstereyim önce.
Çok distopik ya.
<laughs> Dünyanın şu şeye girelim, görmüş. Bak gözündeki gözlükten bahsetmiyorum.
Evet.
üç bin beş yüz dolar eder mi?
Bence etmemeli ya.
En fazla ne kadar verirsin böyle bir teknolojiye?
üç beş yüz.
Biliyorsun diye de konuşuyorum.
T L olarak mı?
on bin veririm.
Evet.
Piyasası oynak.
<laughs> bir milyon lira vereceğim ama her gün hayatının sonuna kadar beş saat altı saat bunu gözünden çıkarmadan
Oha.
Yaparım.
bir milyon lira yapılır mı lan?
kullanacaksın.
Hayatının sonuna kadar bak düşün. Çok kötü bir deal. Nasıl kabul ediyor bu çocuk bunu ya? bir milyon liraya hayatının sonuna kadar beş altı saat her gün takacaksın. Yapılmaz abi. Yani zaten iki sene sonra şu eski teknoloji olacak.
Yaparım.
Sorun değil ya, onu yaparız her türlü. bir milyon mu veriyorsunuz bir de?
Evet, bir milyon lira.
E bir de para mı verecekler?
<laughs>
Yaparız.
Abi bu bir gözlük ya. Efendim abi?
Mesela bakıyorum, ne görüyorsun orada? Yani istediğin şeyleri görebiliyor musun?
Tabii tabii, böyle bilgisayar ekranını düşün abi. Bilgisayar ekranı açık, önümde istediğimi kontrol edebiliyorum pıt.
Uzaylı gibi geldi bize.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Gelecekte telefonların yerini alır mı sence böyle bir ürün?
Abi sana söyleyeyim, teknoloji bayağı bir ilerliyor. Her şeyi her şeyin yerini alır ben sana söyleyeyim. Uçan araba bile yaparlar ben sana söyleyeyim yani. Bizi bile hatta kaldıracaklar, robotlar çalışacak yani öyle söyleyeyim yani. Hani o kadar gelişecek yani, inancım var benim yani.
Sence bunun fiyatı nedir abi?
Apple olduğuna göre bayağı pahalıdır.
üç yüz dört yüz bin falandır belki.
Oha.
Biraz
Gerçi ben de demin üç yüz binden açtım ama ben yanlış hatırladım.
fazla oldu ya. <laughs> dört yüze dört tane alırız ama.
Ha.
Peki herhangi bir teknolojik ürüne bu kadar para vermeye değer mi?
Bence değer.
Bence de değer.
Evet, biz karı kocayız, bizce değer. Biz teknolojiyi <laughs> seviyoruz.
Sence bu ürünün fiyatı ne?
Vallahi bak, bizim ustalarımız var, bilgisayar topluyoruz biz.
Evet.
Bilgisayarı yüz liraya topluyorum ben. yüz. yüz liraya bilgisayar yapıyorum.
yüz lira.
yüz lira.
Maşallah ya, senin dükkan neredeymiş?
Ne?
Bilgisayarı yüz liraya topluyorum ben. yüz. yüz
Oğlum ne? Zurna dürüm parasına.
liraya bilgisayar yapıyorum. yüz lira.
Aynen aynen.
Maşallah ya, senin dükkan neredeymiş? Bak adres verirsen bu videoda yıkarlar o dükkanı, söyleyeyim sana. Az isim ne abi, söyle direkt.
Paraşüt çocuk.
Paraşüt çocuk.
Aynen.
<laughs> Eyvallah. Sence bu kadar para verilir mi bir tane teknolojik ürüne?
Yani yatırımlar, tahviller, ondan sonra yani ya anladım.
Yani bunu alacağına yatırım yap, devlet tahvili al falan diyorsun.
Biz yüz lira yaparız. Ben bunu da, ben bunu söylemeye geldim. Bizde yüz lira, yüz T L.
Eyvallah. Günün birinde sanal gerçeklik gözlüğüne para verir misiniz peki?
Abi şu an şu ekonomide beş kuruş vermem olur. beş kuruş vermem.
Şuraya bak, yirmi bin liraya çalışıyorum. yüz bin lira dedin değil mi?
Evet.
on, şey beş ay, beş ay boşuna mı çalışacağım? Ne yiyeceğim ben?
Burada ne kadar o göz?
Haklı.
Burada daha resmi fiyatı belli değil ama yüz bin lira. Eder mi sizce?
Yani. Eder abi. Ya.
Eder mi? Neden eder?
iPhone on beş abi şimdi seksen milyara gelmiş. Bu neden etmesin?
Evet. Bu da başka bir mantıklı soru.
O da doğru. O da doğru.
Gördüğün gibi ürünü bilen çok az.
Çocuk çok mantıklı konuştu.
Hadi gidelim. Evet, feribottan indik oğlum ya. Feribot artı bu insanı mahvediyor. Deniz üzerinde Vision Pro ya da işte sanal gerçeklik gözlüğü kullanılmazmış demek. Sıra varmış gibi duran şu ışık, gereken malzemeler neyse onu yapacağız.
Alışveriş.
Burada şöyle bir araya gireyim.
Blackpink değil mi?
Gözlüğün çakarı varmış gibi duran şu ışıklar çıplak gözle görünmüyor. Çünkü bizde saat onu kırk geçiyor. birde başlamıştık. Yani yaklaşık dokuz saat kırk soydumu
Ağır baş ağrıtır ya. Sonrası gününü merak ediyorum ben. Ne diyecek acaba? Bu ne lan?
arasındaki dengeyi böyle ayarlayıp
Böyle bir mix yapıyorsun ha.
Vision Pro'nun nimetlerinden faydalanan hazırlanmış ortamlar var.
Aynen.
Tabii bunları kullanmanız için uygulamanın Pro sürümünü satın almanız gerekiyor.
otuz dolar yıllık sadece.
Ama biz ne yapıyoruz? Ücretsiz uygulamalarla devam ediyoruz. Inside Heart adındaki bu uygulamanın temel olayı şu. Tıp eğitiminde karşımıza açtığını
Çok sıkıcı programlar var ya. Tam şey programları var yani. iPhone ilk çıktığında bu iPhone üç G zamanlarındaki böyle abidik gubidik oha dedirten böyle bira
gösteren
İlk Donate abi bereket versin, seviliyorsun.
içme uygulaması falan. Hello, teşekkür ederim. Hani böyle sıkıcı.
bir kalp modeli aslında.
Özürlü doktor böyle görüyor dünyayı.
Kalbe kan giriş çıkışın nasıl yapıldığını, hangi tempoda yapıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bence oldukça başarılı uygulama. Aslında bu da eğitim uygulaması ama size ayrıca açıklamak istedim durumunu.
Ee, aynen reactive uygulamalar. Tam tam ya tam öyle. Oha, robotlar kolun içinde gibi aynı. Ama PlayStation dörtte bir iki dakika şaşırıyorsun onu.
Mars'a gönderilen Perseverance uzay aracının
Oha, PlayStation beşin arka tarafında titriyor kollar. Tı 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 ateş ettikçe titriyor. O kadar.
kendisi bu. Birebir boyutlarıyla görüyoruz şu an. Ola arkadaşlar bir anime.
Need something to channel all that power, and I know just the one who can help.
What If dizisinin ana karakteri ve Doctor Strange filmlerinden tanıdığımız Wong karakteriyle beraber aynı ortamdayız. Ve ortamda hikaye gereği biz üçüncü karakteriz ve birlikte...
Let's go, first year.
Gidelim hocam peki.
Good. Now we're alone.
Bir bu oyun mu var?
Now, defend yourself. Good.
Impressive. Now move shelve the other books. Ohio choose.
Ya büyük ihtimalle şu an piyasadaki en kaliteli e, görüntüyü veren V R gözlüğü bu ama yani gene yüz bin lira olduğunu düşünürsek beş tane falan şey alıyorsun yani. Oculus alıyorsun.
Evet, günaydın. Tekrar günaydın. İzmir'in güzel kedileriyle. Gözüm nasıl yapıyor?
Evet, bütün video izledik neredeyse. Çıkarsın bakalım ne diyecek.
Ağırlık sorunları yaşayıp buradan gevşetip ara ara sıkıp ufak tefek ağrı sorunlarımı çözmeye çalıştım. Genel anlamda çok büyük problemler de yaşamadım zaten. Saate bir bakalım. Vaktimiz gelmiş mi? Tam on üç şu an. Bir an önce bu gözlüğü çıkartmak istiyorum. Çünkü gerçekten gündelik hayatta nasıl bir deneyim yaşadığımızı, etrafı nasıl gördüğümüzü unuttum ve biraz da bunun değerini anladım diyebilirim size. Yavaşça yüzümle bütünleşmiş gibi hissediyorum ya.
Korkunç.
Hafif bir uyuşma ve göz kamaşmasından başka herhangi bir problemim yok gibi. Yani denge problemim de yok ama kesinlikle güneşte gözlerimi açmamalıyım. Böyle bir ürün kullandıktan sonra bunu anladım. Şu arkadaş olmasa ben bu gözlüğü bu kadar uzun süre kullanamazdım. Apple burada çok güzel bir işçilik
Harbi ya, bir hafta sürmüştür bunun şeyi.
yapmış gerçekten. Değişik bir malzemesi var. Terliyorsun, ediyorsun falan hemen kuruyor. Herhangi bir problem yaşamadım ama gerçekten alnıma yaptığı baskı şu an acısını çıkartıyor. Yavaş yavaş kendime geliyorum ya. O kadar ciddi bir problem
Abi ben V R'ı normal takınca bile böyle iki saat şey oluyor yani. Ağır migren vuruyor böyle arada. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.